Suriye halkı özgürlüğüne kavuştu. Duvar yazısıyla başlayan devrim zaferle sonuçlandı. Halk "Doktor kaçtı" yazısıyla yeni dönemi kutladı. Esaretten kurtulanlarsa şimdi kaybettikleri yakınlarını arıyor. Öte yandan Suriye Milli Ordusu Münbiç ve Tişrin Barajı'nı terörden temizledi. Köşeye sıkışan terör örgütü PKK-YPG Rusya'dan yardım dilendi.
Duvar yazısıyla devrimi ateşlemişlerdi. Özgürlüğe kavuşan Suriyeliler aynı duvara "Doktor kaçtı" yazarak noktayı koydu. Ey doktor sıra sende. Bu cümleyle halk hareketinin fitili ateşlenmişti. 14 yıl sonra kanlı rejim devrildi. Suriye halkı ülkeyi Esed'in elinden kurtardı. Yıllarca işkence gören gençler hapishanelerden kurtarıldı. İlk yaptıkları iş, başlattıkları hikayeyi bitirmek oldu. Aynı duvara "Doktor kaçtı" yazıldı, Özgür Suriye dönemi başladı.
صار كتبنا له.
Ey doktor sıra sende yazdık. Ama Beşar bize inanmadı. Şaka yaptığımızı sandı. Çok şükür zafere kavuştuk. Şimdi de doktor kaçtı yazdık.
وجاك الدور هو.
Özgürlüğe kavuşan Suriyeliler şimdi kaybettikleri yakınlarını bulmak için harekete geçti. Çok sayıda kişi başkent Şam'da tarihi Hicaz Tren Garı önünde toplandı. Haber alamadıkları yakınlarının akıbetini sordu.
هاي القضية
Yakınlarımız gözaltına alınmışlardı ama akıbetlerini bilmiyoruz.
هذه اللي حاملة. واستلموا أخبار.
Onlara ne olduğunu öğrenmek istiyoruz. Ölmüşlerse en azından mezarlarını bulmak istiyoruz.
كتار منا ما صدق.
Devrik rejimin açtığı yaralar sarılırken özgürlük kutlamaları da devam etti. Halk Emevi meydanını doldurdu, devrim bayrakları açıldı, özgürlük şarkıları söylendi. Suriyeliler ayaklanma çağrısı yapan İran'a da mesaj gönderdi. Sünni ve Alevi gruplar bir araya gelerek gösteri düzenledi, Tahran'a tepki yağdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.